Atmosfer kesinlikle hazır. Düdüğün sesini duyduk. Paris Saint-Germain Galatasaray'a karşı. Guti, evet bir kafa. Evet, aradığını bulamadı.
Olmadı. Bu anı unutamayacak.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Heung-min Son'da top. Adriano top kendisinde. Açıkçası pek de sonuç beklenebilecek bir hücum değildi. Senin en çok dikkatini çeken oyuncu kim peki Müjdat?
Nijeryalı santrofor Victor Osimhen. Hem hedef santrofor hem de fırsatçı bir golcü olduğunu düşünüyorum Gökhan. Kaleye sırtı dönük oynamayı biliyor. İlk dokunuşu nefis. Savunma hatlarının arkasına koşu yapacak hıza da sahip. Zayıf bir yönünü bulmak gerçekten zor. Çok özel bir oyuncu.
Evet, haklısın. Davetkar bir top. Müdahale hiç gecikmedi. Şimdi Victor Osimhen. Top açıkta kalıyor. Kaleyi deniyor. Kritik müdahaleyi yapıyor.
Baggio kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Tadic. Adriano. Baggio topa sahip. Pası karşılayabilecek mi? Lee Dixon topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Taça çıktı. Güzel yakaladı. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Figo. Baggio aldı topu. Şimdi Victor Osimhen. Osimhen! Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi. Pasını verdi.
Paris Saint-Germain geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Cruyff. Adriano. Etrafında kimse yok. Cannavaro topu uzaklaştırmayı deniyor. Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Kafaya çıktı. Gol! Galatasaray'ın golü. Sert bir kafa vuruşu.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Figo şutu gönderdi. Bakalım ilk Cruyff. Olmadı ama sıra dışı bir deneme izledik.
Muhteşem bir yaratıcılık sergiledi. Kendini çok güzel ayarladı ama böyle denemeler nadiren sonuç veriyor.
Çok güzel oynadı. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor.
There will be one minute added time.
Adriano. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Ve ilk devre tamamlandı. Çabalar gayet yerinde. Konuşabileceğimiz bir sürü şey var. Ama aslında yalnızca bir gol görebildik.
Şüphe yok ki taraftarlar da oyuncular da bu skordan oldukça memnun.
And a quick announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little lost today.
Ancak önemli olan bu skoru koruyabilmek.
Please look at the screen for information on how to find your way around this stadium.
Bunu başarabilecekler mi? İzleyip göreceğiz.
Substitution for Paris Saint-Germain, number twenty-four, Gyökeres.
Galatasaray ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti.
Coming on the field is number seven, Cristiano Ronaldo.
İkinci yarıya başladık. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Müthiş fırsat. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Cristiano Ronaldo çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı. Baggio aldı topu ve topu karşılıyor. Kaleciyle teke tek. Evet, çok kötü bir zamanlama. Penaltı kararı geldi. Galatasaray için muhteşem bir fırsat. Farkı açma fırsatı. Çok rahat golü hanelerine ekliyorlar. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Kalecinin hakkını vermek lazım. Kurtaramadı ama yine de doğru tahmin etti.
İşler epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Alçaktan oynuyor. Uzaklardan deniyor. Topu kapıyor. Aradan bir pas. Adriano şimdi vites yükseltiyor. Şut mu geliyor? Ve vurdu! Ve gol! Farkı iyice açıyorlar. Enfes bir bitiriş. Şahane oynadı.
Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Bu sefer bu kadar gelebildiler. Edgar Davids. Alessandro Nesta. Cruyff şimdi. Defansın arkasına isabetsiz bir pas. Adriano topu kazanmak için iyi mücadele etti. Tehlikeli bir pas. Şimdi Baggio. Çok yukarıdan.
Galatasaray her zamanki gibi hızlı hücum fırsatlarını kaçırmıyor. Böyle durumları değerlendirmek için hazırda bekliyorlar.